Maraş depreminde, Hatay depremi bölgesindeki depremde kullanmış olduğumuz e, ekipmanlar hakkında kısaca bilgi vereceğim. Sismik dinleme cihazımız var bizim. E, enkazın üzerinde konumlandırarak kişilerin hareketlerine yönelik bize yön veriyor. Diğer aletimiz dinleme yaptıktan sonra ulaşabiliyorsak Search dediğimiz kameralı sistemimiz var. Gece olduğu zaman olay yerinin aydınlatılması gerekiyor. Bunun için de projektörler kullanıyoruz. Enkaz altında ayırıcı kesicileri hareket ettirmek veya dar alanlarda döndürmek gibi eylemleri gerçekleştiremediğimiz için bazı noktalarda farklı kaldırma kuvvetine ihtiyaç duyuyoruz. Orada kullandığımız ekipmanlar kaldırma yastıklarımız. Bunlar da ayrıcılar gibi belli bir tonajdaki rahatlıkla kaldırabiliyor. Ayrıcı ve G'yi takabildiğimiz, aynı zamanda pedal kesmeyi takabildiğimiz yeni nesil ekipmanımız. Türkiye'de ilk olarak Antalya İtfaiyesi bu ekipmana edindi. Antalya İtfaiyesi gerek araç malzeme, gerek personel bilgi birikimi ve tecrübesiyle, özverili çalışmasıyla ülkemizde ve dünyamızda olabilecek doğal afetlere karşı yedi yirmi dört hazır durumdadır.